Zombie Apocalypse.
Evet Umut'cum, şimdi videomuza başlamış.
Aynen. Abicim.
Oyunumuzun adı ne bu?
Rise of Kingdoms.
Evet, Rise of bilinmeyen, değeri anlaşılamayan aslında gayet güzel strateji.
Aynen öyle. Özellikle şu reklamlardan dolayı böyle nasıl desem kötü reklamlar çekildi.
Aynen.
Yanlış tanıtıldı oyun.
Hani böyle itici halk gözünde, insanların, ama aslında tam tersi.
Evet. Benim fikrim de o yönde. Ya reklamlar olmasaydı daha iyi olurdu diyebilirim.
Evet, ama oyunun içeriği, oynanışı, işleyişi reklamlarda yansıtılandan ziyade tam tersi daha güzel. Tam böyle insanı saran tarzda bir oyun.
Tabii canım yani evet. Biraz zaman öldüren.
Evet, görsel açıdan sempatik, güzel yani. Hani bazı insanların hoşuna gitmeyebiliyor hani bu tarz görüntüler. İnsan gayet güzel bir görünümü var.
Aynen.
Hoş.
Senin kale güzel olduğundan öyledir abi. Benim kaleyi görürsen. <chuckles>
<laughs> Yani o da etkili biraz. Biraz da işte video ilerleyen dakikalarında senin kaleyi de göstereceğiz yani.
Aynen. Aynen. Aynen.
Oradan bir değerlendirme yaparız.
Ya,
İzleyenler de aşağıdan yorumlarda bahseder.
aynen. Evet, Türkay abinin biraz görüntüye karşı şeyi var, önemi var. Benim pek umurumda olmasa da mesela kalesinin düzenini görüyorsunuz. Benim kaleye geçince görürsünüz benim kalenin düzenini.
<laughs> Evet, evet, aynen öyle.
Farkı anlarsınız.
Şimdi Umut,
İstersen yavaştan anahtarları açmaya başlayabiliriz.
yavaştan anahtarlarımızı açalım. Aynen. Anahtarlarımızdan. Bedava gümüş anahtarımız.
Ya gümüş anahtarın pek bir şeyi yok. Ama toplu açınca yine güzel ödüller geliyor. Mor komutanları geliştirmek açısından.
Aynen. Ya tek tek açmaktansa toplu açmak şansı mı daha çok artırıyor? Ben onu tam olarak anlayamadım ama hani diğer YouTuber'ları izlediğimizde ve oynayan, hani gerçekten bilen insanlar hani altın anahtarları, yani şey diyeyim, anahtarların hepsini toplu bir şekilde açıyorlar. O zaman getirisinin daha fazla olduğunu söylüyorlar. Biz de bugün o şekilde yapacağız.
Ya da aynen ya da bize öyle geliyordur belki, onu tam bilmiyorum ama bana da öyle geliyor.
Yok, onu ben de denedim aslında.
Aynen ben de denedim, bana da daha fazla geliyormuş gibi geldi hesaplamaları yapınca.
Evet. O zaman Umut'um anahtarları
Yapıştır abi.
senin şerefine açıyorum.
Hadi hayırlısı diyerekten yolla.
Bakalım neler geldi.
Ya hızlandırmalara bakarsak 2 saat oradan var. 5 dakikalıklardan idare eder diyebilirim. Yukarı çık abi.
Komutan olarak mesela mor komutan heykeli az geldi bence. Yani biraz daha gelmesi lazımdı.
Evet.
Mavilere artık bakmıyoruz çünkü maviler eninde sonunda fulleniyor. Belki de fullenmiştir senin çoğu mavi komutanın.
Evet. Ya bu gümüş anahtarda genelde şeye bakıyor. Hızlandırma olarak kaynak olarak mor komutanlara bakıyorlar.
Aynen. Mor komutan.
Yani normal geldi hani açtığımız anahtar sayısına göre.
Aynen. Daha fazla bekliyordum ama ben açıkçası. Ama olsun, sağlık olsun.
Ekipman sandığı 16. Buradan Bursa'ya da selamlar. Alayım bu arada.
Ha, bu arada çok iyi denk gelmemiş mi abi ya?
<laughs> Aynen çok iyi denk gelmiş. Bunu ayarlamadık bu arada. Hiç fark etmedim.
Aynen, şu an fark ettik biliyor musunuz?
Peki o zaman açıyorum ben ekipman sandıklarını.
Hadi hayırlısı.
Çok kötü verdi.
Bence bu arada iyi verdi ya.
Ya
Morlardan çok iyi verdi bence, benim düşüncem. Morlardan şu 12 olanı bir gösterme şansın var mı bana? 12 tane 2'ymiş pardon.
o,
Ben 12 sandım, o yüzden çok iyi dedim. İdare eder bu da.
cadı soyu. Piyade saldırısı.
Aynen ya.
Piyadeci de kullanılabilir.
Yine bence iyi.
Heh.
İdare eder aynen. Ben bir tanesine 12 geldi diye gördüm. Yanlış görmüşüm. O yüzden çok iyi dedim.
Peki mesela bu oyun hakkında benim bilmediğim bir nokta var. Belki sen biliyorsundur.
Evet.
Şimdi bu itemlarda mesela beyaz bunlar.
Evet.
Hani en düşük, en az olanlar. Bak bunlardan 70 tane gelmiş.
Aynen öyle oluyor genelde.
Şimdi bunlar benim ne işime yarar? Hani ben bunları kullanmıyorum.
Şimdi şöyle bir şey var. Hani, itemlerde crit attırma var ya. Ya onun şansını deneyebilirsin.
Evet.
Nasıl bir şey? İtem yaparsın, crit gelmezse bozarsın, tekrar yaparsın.
Onu da başka bir videoda ayrıntılı olarak anlatalım o zaman.
Aynen. Değiniriz ona da. Bildiğimiz kadarıyla değiniriz. Şimdi altın sandıklara geçebiliriz.
Gelelim Trabzon'a.
Buradan güzel şeyler bekliyorum.
Hadi bakalım.
Evet. Beklentimin yine bir tık altında geldi bu arada.
<laughs> Ama gerçekten çok şanssızız.
Ama şöyle diyebilirim.
Ya arkadaşım bunlar nedir ya?
Abi Abi ben kendi hesabımdan kendim mi açsam acaba diye düşünüyorum. <chuckles>
<laughs> Gerçekten bunlar nedir ya?
Abi çok kötü geldi ya. Efsanevi komutan olarak çok kötü geldi. Ama morlarda yine iş yapan güzel şeyler gelmiş.
<laughs> Şimdi arkadaşlara buradan şunu diyeceğim.
Ama beklentimin altında.
Daha şanslı olanlar yorumlara yazsın. Bekliyorum yani.
Altlara inersen bakalım başka ne gelmiş? Hızlandır. Bak yıldız olarak güzel gelmiş. Yıldızlar iyidir. Yıldızlar her zaman lazım oluyor. Onun dışında kaynak olarak idare eder. Hızlandırma bir günlük falan hızlandırma gelmiş.
İdare eder.
Toplamında falan. İyi, idare eder diyebiliriz.
Yani idare eder. Güzel.
Şimdi yağmacı sandıklarına geçebiliriz.
Krallık tedarik sandığı için 3,5 gün boyunca gerçekten sabahtan akşama kadar uğraştık.
Aynen öyle oldu. İnşallah güzel şeyler gelir. Öyle diyeyim.
O zaman
İstersen aç, sonra bir hesaplamasını yaparız. Hazır mısın? Bunun,
başladım bile.
ne durumda abi? 3 günlük kaç tane geldi mesela?
Günlük 3 adet attı.
3 adet. Biraz az gelmiş. Çok yine şanssızlık, yine şanssızlık. Başka bir şey demiyorum.
8 saat 32 adet.
Oo bak burası güzel ama. Elmaslara bakalım. Elmaslar da iyi durumda.
16 tane.
Kaynaklar güzel gelmiş.
Değerliden değersize doğru gidiyor.
Öyle yapalım.
14 adet. 9 tane altın anahtar yollamış. Yine açarız biraz.
Aynen. Şimdi onları da açarız.
44 adet 3 saatlik hızlandırma.
Evet.
Genel hızlandırma.
Hızlandırma 3 günlük biraz az atmış. Ama bence bir hesaplamasını yaparız onun şimdi. Toplamda ne kadar gelmiş bir karşılaştırırız kendi hesaplarımızdan da.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şu anda hesaplamalarımızı yapmış bulunmaktayız. Kardeşim Umut'la birlikte. Yağmacı sandıklarından çıkan odun diye ganimet mesela odun. Toplamda 36,5 milyon çıktı. Gayet güzel, idare eder yani.
Bayağı iyi. Aynen.
Altın çok nadir bulunuyor. Toplaması sıkıntı ve çok yerde, önemli yerlerde ihtiyaç duyulan bir maden. 12 milyon geldi toplam. O da güzel. Gıdamız 38 milyon. Taşımız ise 28,5 milyon geldi.
Ya, bence güzel geldi bu arada şey olarak.
Güzel gelmiş.
Kaynak bakımından güzel oldu.
Yani kaynak bakımından güzel. Elmas olarak, mücevher olarak 7K yani 7000 adet gelmiş. Yani o biraz beklentilerimizin <laughs> altında, bunu söylemek gerekirse.
Evet. Ya biraz şans faktörü işte devreye giriyor. Ben bir 10K üstü bekliyorum Türkay abiden.
Sonra hızlandırma dediğimiz muhabbet, genel hızlandırmalar, inşaat, asker, ne bileyim işte
Teknoloji.
ne?
Teknoloji hızlandırma.
Ha, teknoloji, evet. Teknoloji hızlandırmalarında kullanılıyor. Toplamda 41 günlük hızlandırma çıktı. Çok iyi.
Ya bu hızlandırmaların önemi şöyle diyeyim. 41 günlük hızlandırma geldi. Yani bizi 41 gün ileriye taşıdı gibi düşünebilirsiniz.
Evet. Bir de birlik kredisi denilen muhabbet var. Şu madeni para. Toplamda 1.2 milyon kredi gelmiş. O da gayet güzel.
Evet, o da iyi geldi.
Şimdi istersen abi benim hesaba geçiş yapalım.
Şimdi kardeşimizin hesabına geçiş yapacağız.
Benimkileri açalım.
Geçiş yaptığımızda tekrardan sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, tekrardan bir aradayız. Şu anda Rixos, yani kardeşimin memleketindeyiz. Görüntüye bir bakar mısınız?
Aynen. <chuckles> Biraz aynen.
Ya bu kadar güzel. Yani dizayna bakar mısınız ya? İç mimari, şehrin yerleşim alanı nasıl güzel. Hiç ağaç yok. Bu nedir ya?
Abi ben uğraşmayı sevmiyorum abi. Benim için görüntü değil performans önemli. Ne yapacağım ben güzel olmasını?
Kardeşim derdinde hani ne alsın yeter misali gibi yani. Ne bu? <laughs> Görüntü önemli değil.
Abi tamam.
<laughs> Tabii ki tabii ki.
Hallederiz abi onu da ya. Sıkıntı
Daha halledeceğiz. Sonra paylaşımda buluruz. Evet.
İç mimar Türkay Bey bana bir el atar bu konuda.
Senin yağmacı sandıklarına gelelim.
Evet.
11 adet. Acımadan basıyorum.
Bir açalım. Bas abim. 3 gün 5 Daha mı iyi geldi?
Oo. 5 tane. Hemen hızlıca notunu al.
Bence onları şey yaparız. Arada hallederiz. Bir göster genel olarak bakalım.
3 günlük 5 adet.
İyi gibi.
50 cevher 41 adet. 175 binlik 41 adet. 3 saatlik 49 adet. 24 saatlik 12 adet. 100 cevher 21 adet. 1 milyon 125 binlik taş 9.
İyi gibi. Şunların hepsini hesaplayıp öyle şey yaparız.
38.
Karşılaştırmamızı da yaparız.
Evet arkadaşlar, yine bir aradayız. Hesaplamaları yaptık. Şu anda Umut kardeşimin hesabındayım. Hesaplamalar sonunda hemen size şunu söyleyeyim. 38 günlük hızlandırma. Bunların toplamı 38 gün elde ediyor.
Evet.
25 milyon taş, 38,5 milyon mısır gıda, 40 milyon odun, 16 milyon altın. Cevher ise 5.650. Yani 6000'e yakın.
5000 6000'e yakın aynen.
Birlik kredisi de 1.6 milyon. Yani şöyle genel olarak baktığımızda
Evet. Ben şöyle diyebilirim. Kaynak olarak beni tatmin etti ama cevher bakımından biraz etmedi ya. Ben 10K'nın üstü falan bekliyordum yine. Kendi hesabımdan da.
evet. Şimdi şu anda ben elimdeki notlara baktığımda kaynak olarak kaynaklarda aşağı yukarı aynı gibi.
Aynen aşağı yukarı aynı geldi ikimize de zaten.
Ama hızlandırmalarda 3 günlük bir fark atılmış. Ben 41 gün, kardeşimin 38 gün.
3 gün iyidir.
Elmas'ta ben 7K, kardeşim 5.5. O biraz üzücü. Ve de birlik kredisinde kardeşim açık ara farkla götürmüş.
Aynen sıkıntı yok oralarda.
Kardeşim gelelim en önemli yerine.
Aynen.
YSG çarkımıza.
Evet abi.
Ücretsizden başlayalım mı?
Aynen. Bu arada şöyle diyeyim. 45 kere çevireceğim ben. Şöyle ücretsizi bir kere atsan abi. Hadi hayırlısı diyerek.
Hayırlısı.
Yıldız.
Sarıdan başladık.
İyi, güzel. Ücretsizi de at abi. 800 müydü? 400 mü oluyor? Aynen onu da at sen.
400. Hadi bir tane 8'lik versin bunun şansına.
45 kere toplamda.
Oo, gayet güzel.
Oo, güzel güzel. Çok güzel.
Bir altın komutan daha.
Abi şimdi şöyle yapalım. 3 kere daha bir kez çevir. Sonra 45'e tamamlarız beşliklerden. Yani şu an toplam 5 olana kadar tekli çevirmeye devam etsen. Hadi bakalım ne gelecek? Çok iyi. Çok iyi. Heykel gelmesi bu arada bayağı iyi. Çok kâra geçiyoruz heykel gel.
Çok şanslı değil miyiz kardeşim?
Aynen. 2 kere daha. Sana zahmet. Tek de at. Ne diyor? 8 saat. Bu da iyi. İşimizi görür.
Neyse. Neyse. Hadi bakalım. Hop.
Yine çok iyi abi.
Kardeşim.
Güzel geldi.
Daha ben sana ne getireyim yani? Bak burada da var.
Abi şimdi aynen.
10 tane 5 tane de buradan gelecek.
Oradan
10 level.
şu çanta 45 olana kadar yapıştır abi. Beşliklerden.
Haydi bakalım beşlik çevirelim. Şu 1
1. Vallahi eline sağlık.
2
2. Güzel.
3.
Çok iyi diyebileceğim bir çevirme oldu.
Kardeşim bana teşekkür etmelisin.
Abi istiyorsan şu yukarıdan onu aç ya da açma, devam et. Onu en son alırız.
En son alırız. Arkadaşlar kardeşimiz unuttu ama videoya bir beğeni hak ediyor mu sence?
Tabii ki, tabii ki. Yani bence hak ediyor.
Video hak ediyor mu? Bence hak ediyor.
Bence hak ediyor ya. Güzel bir video olacak.
Beğeni. Peki kanal abone olmayı hak ediliyor.
Tabii ki de ediliyor. Bu arada kaynak gelmesini pek istemiyorum açıkçası.
Tabii ki.
Kaynak zarar ettirir. Yıldız iyidir ama. Güzel. 2 kafa mıydı?
Gayet güzel. Evet.
Çok iyi aynen. Devam.
YSG'n hayırlı olsun bu arada. Açtın yani.
Aynen zaten ona birazdan kafalar da basarız açtıktan sonra. Basarsın. Bir 8 mi? Ah be, yakındı.
<laughs> İsterdi ki 8 olsun.
8 güzel olur. Aynen.
2 adet. 2 adet.
8 yapıştırması lazım bence ya. İşimize gelir yani.
Çark çevrilirken bayağı sessiz gördüm.
Bu arada şimdi şöyle bir şey oldu.
Heyecanlısın galiba. Ah!
İnternet görüntü gitti bende ya. Gerisi sende. Ne olduğunu göremiyorum. Sen artık anlatırsın bana.
Hadi canım.
Evet.
Öyle mi? O zaman sana da anlatayım.
Ha tamam geldi. Ama tam olarak gözükmüyor.
Geldi mi?
Ne geldi?
1, 2.
2 mi? Tamam, çok iyi.
Aynen.
Ya 2'nin üstü iyi benim için.
Bir tane daha geldi.
Evet.
2, 2 gidiyor.
Bir tane.
Ama şimdi bir tane geldi. Bir
Sıkıntı yok ya. 2-2 1-1 hiç sıkıntı yok.
tane daha. Gayet güzel. Bir kafa daha geldi. Bir tane bir oldu.
Evet.
4 oldu.
4. Çok güzel.
Oo, gayet güzel.
Güzel. Ama bir tane 8'lik bekliyordum. Son 2 5'lik abi.
Kardeşim insanoğlu doymaz.
<chuckles>
Şükür. <laughs> 1. Bir adet.
İdare eder ama öncekinden telafi ettiğini söyleyebilirim.
Son çevirme.
Son bu, evet.
1
İyi.
2 tane.
Çok iyi. Güzel geldi. Şu yukarıdakileri de al bir bakalım ne kadar gelmiş top.
Güzel geldi.
Bence işimizi görür. Aynen ama bir 8'lik beklerdim.
5 adet buradan aldık.
Evet. Toplamda oradan bir 20 tane gelmesi lazım diye biliyorum.
5 tane daha buradan geldi. 10.
Aynen. Şuradan da 10 tane alacağım.
10 tane de buradan.
Bir komutanlardan bir bak istersen abi.
Gayet güzel. Şimdi gelelim komutanlarımıza. 28 tane çarktan gelmiş.
Yapıştır. 28 bu arada çok iyi geldi bence. İnşallah senin şansına bir tane 8'lik gelir ama videoda. Çağır abi.
Bakalım. Yi Song Ji.
ESG hayırlı olsun.
Okçu bir komutanımız ama biz bunu genelde becerici olarak kullandığımız için, yani beceri hasarı komutanı olarak kullandığımız için çok işlevsel bir komutan dememiz gerekiyor.
Evet.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Aynen. İstiyorsan ilk skill'inde 5'le abi ya da ikinci skill'de 5'leyebiliyor muyuz? Yok. Olmuyor ama onu da hallederiz.
2.
4. İlk skill 5'lendi.
Aynen. Şu anlık bu kadar yeterli. İkinci skill zaten 5 diyemiyoruz. Level'larda yap.
Açalım mı ikinci skill?
Aç abi aç. Aynen. İkinci skill de açılır zaten. Abi 10 binliklerden bas istiyorsan. Daha hızlı olması açısından.
Hemen bir aşama.
Yükselt. Tamamdır. İkinci skill'de basabildiğini bas abi.
Peki basalım değil mi?
Evet. Herhalde bu son. Aynen.
Altın kafa daha gerekiyor.
Aynen.
5'e 3.
Onu da ilerleyen zamanlarda yaparız diye.
Gayet güzel.
İşimi görür. İlk KVK'ya gireceğiz çünkü. 5-5 benim işimi görür 5-5 yapabilirsem ilk iki skill'le.
Ya Allah aşkına şehir. YSG'ye yakışır bir şehir mi? Lütfen ya.
Yani olsun abi. Onu da düzenleriz senin yardımınla.
Şimdi gelelim benim hesabıma. Evet arkadaşlar, benim şehrimle devam ediyorum. Şu anda YSG Çarkıfeleğinde kaldığımız yerden son hız. Ve sizi hadi hayırlısı diyelim.
Aynı şekilde sana da 45 çevirelim.
Hadi be, 8'li geldi zannettim biliyor musun?
Abi. Ben de abi çok iyi olur biliyor musun?
<laughs> Neyse. Şimdi ne yapıyorduk? 5 tane bundan mı basıyorduk?
Aynen.
Yok, 4 tane.
5'e kadar getir. Yani toplam 5 olana kadar yukarıda yazıyor zaten. Tekli atacaksın. Çok iyi.
Bir altın kafa.
Bu arada aynı gibi gidiyoruz şu an. Ben de 400'lükten çıkartmıştım bir tane. Elin uğurlu bugün. Hadi canım ya.
Ah ya bak, 8'linin yanında çok dolanıyor bu.
Sen alacaksın bu 8'liği, oyun sana şeyler diyor. Bu son teklimiz abi.
Cez. Hadi bakalım. Hadi bir tane 8'li.
Ama bu da iyidir.
Bu da güzel. Bu da güzel. Şimdi
5'lere başlayalım.
izleyenleri için çevirelim mi çarkı?
Tabii ki de.
Hadi bakalım.
Bak 8'in yanında durup şey oluyor.
<laughs> Hop!
Ucunda. Evet. Çok iyi.
Geldi.
Çok iyi.
Gördün mü?
Ben sana dedim abi.
Abi izleyenlere teşekkür etmek lazım. Bak şu ne?
Ya mükemmel.
<laughs> Ya gülmemek için kendimi zor tutuyorum. 8'li gayet güzel. Umut'cum bu <coughs> özür dilerim.
Çok iyi geldi.
Bu senin için.
Sağ olasın abim. Yapıştır.
Oo. Yakışır sana.
Bir tane daha 8'li gelirse sana çok iyi olacak biliyor musun?
Ah.
Ucunda duruyor abi ya. Çok şanssız mı diyeceğim, şanslı mı diyeceğim.
Gayet güzel. Adet gel.
Bu gösterip vermemek abi bildiğin. Ama bir tane aldın, bir tane aldın ama çok şanslısın yine de.
Aynen öyle. <laughs> Bir adet.
Çok iyi. Bir adet iyidir.
8'li tane geldi.
Hah, sağlık olsun.
Bu beğenenler için.
Daha şansımız var ya. Sondan bir tane kafa alsak. Evet, çok iyi.
Evet. Beğenenlere teşekkür ediyoruz bu arada. Bu yorum yapanlar için.
Ah be.
Kaçtı. Kaçtı, fark et.
Aynen abi ya, işte gösterip vermiyor. Güzel, 15 saatlik hızlandırma geldi.
Güzel.
Onun dışında bir kafa geldi. Hiç yoktan iyidir. Son 3 herhalde.
Bu da prim yapıyormuş gibi gözüküp de aslında hiç abone, beğeni ve primle alakası olmayan benim için gelsin.
<chuckles> Çok iyi.
Oo, gayet güzel.
Çok iyi.
Gayet güzel.
Sen çok şanslı bir adamsın.
Ya. Temiz kalpli olmak böyle bir şey olsa gerek.
Çok iyi.
Hani sözün meclisten dışarı. Sen benden de temiz kalplisin.
Yani sana bir şeyler katıldı gibime geldi ama neyse tamam.
<laughs> Sen <laughs> Yok, hayır hayır. Sen benden de temiz kalplisin.
Sağ olasın abi.
Ya sonuç olarak senin çarkını da ben çevirdiğim için <laughs>
Yok abi ya. Şakasındayız. Bir 8'i daha gelirse bayağı iyi olacak bu arada.
oyunu bırakıyorum diye. <laughs>
<chuckles>
Gelmedi hiç.
Bu son muydu? Bir kontrol et istersen.
Yok.
Bir tane, evet.
Bir tane daha. Son.
Sonuncu. Hadi bir 8 daha gelsin de. Bayağı güzel bir video olacak 8 daha gelirse. İyi iyi. Çok iyi.
Güzel.
2. 2 de iyidir. Şimdi yukarıdakileri de alıp senin YSG'ye bir bakalım istersen.
Yukarıdaki alalım. 5 tane bu.
Büyük ihtimalle sen de ilk skill'i 4'e getirebilirsin. Çünkü sana 8'ler geldi. Bayağı şanslı bir açılımdı seninki.
Veriyor. 10 tane daha veriyor.
10 veriyor.
Ve 15.
Evet ya, aslında 70'e çevirebiliriz ikimiz de ama diğer çarkı oynayabiliriz. Her çark 3 kere geliyor. 2 haftada bir geliyor. Diğer çarkın videosu da gelir büyük ihtimalle.
Bana 38 tane çıkmış.
Bana kaçtı hatırlamıyorum ama sana her türlü daha fazla geldi.
28 falandı galiba.
Yok, daha fazla büyük ihtimalle sana geldi ya. Bir arada 10-15 fark var en az. Senin de YSG hayırlı olsun.
Teşekkür ederim bu. İnşallah birlikte
Aynen.
tamam
Çoklu barbarlarımızı kese kese ilerleyeceğiz inşallah. Evet.
zevkimiz barbar kes.
Aynı şekilde istiyorsan ilk skill 5'ten de şey yap abi. Level'ını atlatman lazım.
Seni dinleyecek basıyorum.
Aynen. Onluk daha hızlı hızlı verir ya. Hani başlarda 1-1 istiyor ya, onu bir verirsin 2-3 level atlar. Yükseltmesini de yap. Yıldız. İnşallah şey olur. 4'e getirebilirsin ilk skill'i.
4'e ederken
Aynen. İkinci skill'i 4'e getirirsen senin için iyi olur.
de gelmez.
Gelmedi. Gelmedi aynen. 3-3 yapabildik. O da iyidir. Daha ikincisi evet abi.
Senin de 3'tü değil mi? Tam olarak hatırlamadım. Tamam, gayet iyi, güzel.
Şimdi daha çarkımız var. İlk iki skill'i 5'e getireceğiz bu çarklarda büyük ihtimalle.
Umut'cum, şu anda yapabileceğimiz şey kalmadı.
Aynen. Ya büyük ihtimalle Rise of Kingdoms videoları devam eder.
Yani anlatmadığımız şey kaldı mı? Şu anda KVK hazırlık aşaması, KVK ve çark ilgili bahsettik.
Yok. Sanmıyorum.
Videomuzun zaten içeriği de buydu yani. Artık diğer,
Evet, biraz dolu dolu bir içerikli video oldu.
evet, senin sayende gerçekten dolu oldu. Artık diğer videolarda diğer bölümleri anlatırız yani. KVK sürecinde yaşayacağımız olayları, durumları, gelişen gelişmeleri falan hepsini sıcağına sıcağına anlatacağız yani, göstereceğiz.
Aynen. Aynen öyle olur.
O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ben buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Özellikle beğenip yorum yapan, abone olan arkadaşlarıma gerçekten teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.